Ee, hocam öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk efendim, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olunuz, var olunuz. Sorgu masasında gibiyim böyle ışıklarla birlikte.
Ya evet hocam ya, biraz karanlıkta.
Olsun, en azından yüzünüzü seçebiliyorum. Sizi teşhis edebileceğim şey.
<laughs> Şöyle durayım biraz. Hocam öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, çok iyiyim maşallah.
Hocam öncelikle sizi tanımayanlar için kameraya bakarak bir kendinizi birkaç cümleyle... E,
Yavuz Dizdar, o kadar.
Doktor Murat Aksoy, genel cerrahi uzmanıyım ama esas olarak damar cerrahisiyle uğraşıyorum. Hobilerim arasında birinci sırada müzik var. Doktorlardan oluşan bir grubun solistliğini yapıyorum.
Ben Profesör Doktor Yavuz Yörükoğlu, kalp damar cerrahisi uzmanıyım.
Hadi bakalım. Acaba ben nelere inanıyordum yalan
Bir hayli eskiyim, bu konuda dinozor sayılırım.
kaç yıllık doktorsunuz hocam?
falan.
Tam kırk.
Şimdi hocam bugün sizlerle ülkemizde artık halk arasında iyice yaygınlaşmış olan sağlıkla ilgili yanlış bilinen doğruları konuşacağız.
Wow.
Tamam.
Ona başlamadan önce şunu da size sormak istiyorum. Şimdi bir doktor olarak illa ki işte eş dost arasında ya da yeni tanıştığınız kişilere doktor olduğunu söylediğinizde hani böyle uzmanlık alanınıza bakılmadan
<laughs> Abi kesinlikle söylemem. Ama tanıyorlar artık.
ha öyle mi?
Söylemem abi. Ben yolda gidiyoruz, yanımdaki soruyor. İşte ne yapıyorsun diyor. Memurum diyorum.
Hocam işte ayak bileğim ağrıyor, bilmem ne, şunun çözümü nedir? Çok böyle geliyorlar mı size?
Her gün.
<laughs> Hocam çok sinir bozucu ama ya.
Her gün çok yerde doktor olduğumu söylemiyorum.
<laughs>
Her türlü soru geliyor bana.
Sıkıyor mu hocam peki bu sizi? Bunu anlamadım.
Yo, ben çok zevk, zevk alıyorum bu işten gerçekten. Ya ben doktorluğu çok hakikaten
Ha öyle mi?
Vay evet, doktorluk, iyi doktorsan çok alfa bir meslek ya.
sevdiğim için yapıyorum. Herhangi
Gerçekten.
bir yerde herhangi bir soru geldiği zaman ben çok mutlu oluyorum ya.
Ben hemen şunu söylüyorum. Diyelim mesela seninle sokakta kar- köprünün üstünde karşılaştık. Soruyorsun hocam böyle böyle bir şey mi? Hemen diyorum soyun.
<laughs> Nasıl yani hocam?
Hayır, doktora gidince insan ne yapar? Soyunur. <laughs> So soyunursan hayır.
Bilemem yoksa yani.
Soyunursan muayene ederim yani. Sen eğer köprünün üstünde soyunabiliyorsan ben de seni muayene ederim. Soyunmazsan etmem hani.
Mantıklı hocam.
Evet.
Güzel yani, evet evet.
<laughs>
O zaman ilkiyle başlıyoruz hocam.
Hadi.
Halk arasında şöyle bilinen bir bilgi var. Parmak çıtlatmak parmakta kemik erimesi veya kireçlenmeye neden olur.
Biliyorum.
<laughs> Doğru mudur bu?
<laughs> Hayır, yanlış.
Parmak çıtlatmak parmakta
Aa.
Çıtlar abi.
kemik erimesi veya kireçlenmeye neden olur.
Hiçbir alakası yok. Parmak çıtlatmayı abi özellikle araştırdım.
Aa.
Bazı konuları ben araştırırım. Parmak çıtlatmanın nedeni bilinmiyor hocam. İçinde kalan hava zerreciklerinin yer değiştirmesi mi oldu? Tendonların kasılmasına mı bağlı oldu? Bunların hiçbiri bilinmiyor.
Bu mesela halk arasında çok tartışılır. Hani çıtlatma falan denir.
Evet. Çıtlattım ben. Hepsi çıtladı bir de.
Şu an kireçlendi hocam.
<laughs>
O çıtlatma hareketi sırasında o sesi çıkaran o hava şeyinin yer değiştirmesi. Orada kemik zorlanıyor, bilmem ne zorlanıyor da çıtlatıyor diye bir şey yok.
Aa, yok artık.
Yeryüzünde
Anneme kapak yapacağım diyor ya. Durun durun, annelerinize bir şey demeyin.
böyle bir takım gizemler var abi. Bu gizemler açıklanamamış. Ve bu gizemler günlük yaşamımızın normal parçalarından. Parmak çıtlatmak bunlardan bir tane. Çünkü bu bir kere çıtladığı zaman bir daha çıtlamıyor bir süre.
Sonra yine çıtlıyor. Bazılarının sürekli çıtlıyor.
Herhangi bir problem yaratmaz. Yani bugüne kadar hiçbir bilimsel veri evet parmak çıtlatmak, eklem kireçlenmesi yapar diye bir sonuca varmadı.
Ya yok artık ya. Bunu acaba kim öğrendi? Ay öğretti insanlara.
Hapşurduğumuzda kalp atışımız bir saniyeliğine durur.
Yok öyle bir şey.
<laughs> Durmaz mı hocam?
<laughs> Hayır.
Biz öyle biliyorduk.
Ritmi değişir. Hapşırdığın olduğun zaman birden ritmi değişir. Hani mesela diyelim şu şeyde gidiyorken birden buraya çıkar.
Hmm.
Durmuşmuş gibi hissedilebilir ama durmaz.
Ritminde bozulma olabilir. Derin nefes alıp böyle tuttuğun zaman falan hani o tür şeyler de olabilir ama bizim fark edeceğimiz kadar değil.
Abi duruyor olabilir, evet. Bunda bir şey yok. Bir saniyeliğine bilmiyorum. Bir saniye biraz uzun bir süre aslında. Bir an için kalp ritminde bir değişiklik olabilir ama bu genelde bu çok yaşa lafı oradan. Yani hapşırma ile birlikte antik medeniyet içindeki ruhun dışarıya çıktığını düşünmüş.
Hmm. Hocam ben bunu çok merak ediyorum. Göze lazer ameliyatı yaptırmak zararlıdır. Öyle olmasaydı eğer göz doktorlarının çoğu gözlüklü olmazdı.
Ha yok canım.
Bu hurafe mi hocam?
E, hurafe tabii ya.
Şimdi bunun zararlı olup olmadığını bilmiyorum ama benim yakın çevremde bir sürü göz doktoru arkadaşım daha bir tanesinin bu ameliyat olduğunu görmedim.
Ciddi misiniz?
Gerçekten.
Hocam yapmayın.
Aa.
Yani niye diye soruyorlar, dur bakalım falan, gözlükle iyiyim miyim diyorlar ama kendileri ameliyatı yapıyor.
Ee?
Yani ilginçtir.
Allah Allah.
Ya ben yaptırtmadım. Uymaz dediler ama yaptırtmam. Benim çünkü genel kuralım doğal olana dokunulmaması gerektiği. Çok kalın gözlük vardır, kullanamıyordur ya da hakikaten bundan çok büyük fayda olacaktır. O zaman tabii ki olur. Niye olmasın? Bende dört miyop, dört astigmat mı ne var?
Ben yaptıracaktım ya.
Hocam siz de göremezsiniz çıkardığınız.
Yok, göremiyorum zaten ama çok
Ben de.
İnşallah.
güzel oluyor abi. Her şey çok güzel görünüyor. <laughs>
Gerçekten göz doktorlarının çoğusu gözlüklü. Onlar niye yaptırmıyor? Bize de soruyorlar mesela, diyor siz niye saç ekimi yaptırmıyorsunuz diyor. Çünkü bir insan bir işin ayrıntısını ne kadar bilirse o kadar korkuyor.
Ee, balıktan sonra, yani balık yedikten sonra süt ürünleri tüketirsek zehirleniriz. Bu doğru mudur?
Doğru.
Aa.
Gerçekten mi? Şu an şaşırdım.
<laughs> Eğer balık kokmuşsa zehirlenirsin ama sütten dolayı değil, balıktan dolayı.
Bilindiği kadarıyla değil hocam. Yani balıkta bir numara yoksa yoğurdun zaten zehirleyici bir özelliği yok. Bilakis belki engelleyebilir bile.
Nasıl çıktı o laf?
Allah Allah.
Muhtemelen birisi zehirlendi ama balığın üstüne yoğurt yediği için değil, ya balık bozuktu ya
Şaşkınım.
Evet.
yoğurt bozuktu. Onu ona bağlamışlar. O öyle bir şehir efsanesi olarak gitmiş.
Profesör.
Hocam terliyken soğuk su içmek hasta eder.
Şahane olur abi. Hiçbir şey de olmaz.
Nasıl?
Muhteşem onu o güzel terliyken bir soğuk suyu hayatım voleybol oynayarak geçti. Bugüne kadar da hiçbir
<laughs> Ben şok.
zararını görmedim.
E, enfeksiyonların nedeni mikroplardır, virüslerdir, bakterilerdir. Dolayısıyla terledikten sonra soğuk su içmek e, hasta yapmaz.
Yapmaz.
Üşütmek de hasta yapmaz.
Soğuk su içmek zaten kendisi hasta eder hani. Suyu ılık içmek gerekiyor. Soğuk içtiğin zaman bütün hücreler hemen mesela soğuk tenine dokunuyor ya, aynısı. Kasıldığı için Böyle bir etkisi olur. O nedenle soğuk su içmeyi terliyken de normalken de önermiyoruz.
Öyle bir şey yok. Bizim Türk milletinde soğuk suya, buza karşı bir
Ama evet, ikisi farklı şey söylediler şimdi. Hangisi inanacağım?
alerji var nedense.
<laughs> Dani troll mü?
Çocuğun boğazı şişer, ateşlenir, habire sıcak çorba verirler şey yap. Amerika'da boğazı şişen kişiye dondurma verilir, buz yedirilir. Oradaki harareti alsın diye. Soğuk su boğazda şişmeye, enfeksiyona neden olmaz.
Doktor Bey yalan ya mı? Kırmızılı doktor değil mi?
Boğazda enfeksiyona neden olan şey mikroptur.
Estetisyen. <laughs> Ya chat ya. Kırmızı kafa. <laughs> Ya saçmalamayın. Torpilli doktor. <laughs> Bandanalı saç ekimcisi. <laughs> Online eğitimde doktor olmuşumdur. <laughs> Ya çok ayıp, öyle şeyler söylemeyin. <laughs> Ya cidden mi saç ekim? Ay yok artık.
Yere düşen yiyeceği beş saniye geçmeden alırsak mikrop, bakteri bulaşmamış olur ve yiyebiliriz.
Abi düştüğü yere bağlı. Şimdi tuvalette düşürürsen iki saniye yani.
O yandı. Onu yeme bir zahmet yani.
<laughs> Ama yani buraya düşürürsen muhtemelen hani çok fazla üzerinde bakteri olmayabilir. Gene olacaktır.
Valla ben abi yere düştükten sonra ıslanmadığı sürece yiyecek yerim. Yani insan üflemeye ne gerek var abi?
Üfleyip.
Ne uğraşıyorsun üflemeye? Mesela fındığı soymuşum, tam kırmışım, zorlan elimden parçalamışım.
Evet.
Tam şey tıp pıt yere düşüyor. Ne olacak ki bundan? Min, ama yer ıslak, zeminin ne olduğunu bilmiyorsun. Bak, kurulukla canlılık arası ters orantılıdır. Hayat bakmaya gittiği zaman NASA neye bakıyor? Su var mı diye bakıyor. Suyun olduğu yerde bulaşma riski vardır.
Mesela diyelim mesela buradan düşüyor. Düş, düş.
Ha, elma düştü.
Evet düştü. Tam düşerken yakalarsan yani <laughs>
Sıfır saniye oluyor da.
evet, beş saniyede geçmiş ama temas etmemiş de diyelim temas ettiğini alıyorsun böyle böyle yapıp yani olmaz.
<laughs>
Düşmüş artık.
Hocam hıçkırıyoruz diyelim.
Ay cidden troll mü? Anlamadım. <laughs> Sallıyor değil mi? Ya anlamadım cidden. Ciddi mi acaba?
Heh.
Nefesimizi tutarsak hıçkırık geçer.
Geçer, doğru.
<laughs> Lan bunu kim koydu oraya diyor ya.
Biraz bo- boğularak <laughs> ölürsün.
üç dakika tutarsak.
<laughs> üç beş dakika tutmaya çalış, kesin geçer. Birkaç yöntem var hocam. Bir tanesi budur. Ama bunun alternatifi gözlere masaj yapmaktır. Göz içi basıncını böyle masajla
Allah Allah.
Sallıyor.
yükseltirseniz hıçkırık yine durur.
Ben bunu hiç duymadım, bilmiyorum.
Öyle mi?
<laughs> Deneyelim.
Bir deneyelim hocam. Bir hıçkırdığımızda bunu bir denemek lazım.
Bir deneyeyim o zaman, evet.
Geçer mi gerçekten?
Evet, hem geçer. Böyle yapıyorum.
<laughs>
Hocam nasıl?
Dalıyor musun sen? Dalıyor musun? Dal.
Dalıyor musun derken?
Suya.
Yok hayır.
Bak mesela onda mesela basınç aşağıya gidiyorsun ya.
Onu yap.
Basınç oluyor şeylerinde.
Ha şey yapılır.
Evet, o nedenle sürekli bunu yapıyorsun. Veyahut da normal suya atlarken, denize atlarken de oluyor. Aynısı hıçkırıkta da. Ben mesela hıçkırık olsa onu yapıyorum.
Hıçkırdığın zaman
<laughs> Ne, ne diyor ya? <laughs> Ben anlamadım. Bağlantıyı kuramıyorum, kafayı yiyeceğim. <laughs> Ne anlatıyor?
bekleyin. Başka hiç bir şey yapmayın. O geçecektir. Nefes tutmak, şeker yemek, onlar da var biliyorsun.
Evet.
Bunlar çok etkili şeyler değil.
Sizleri yani doktorlarımızı burada biz misafir etmişken e, düşüncelerinizi almadan olmaz. Bir koronavirüs hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz? Yani hem Türkiye'de hem dünyada nereye doğru gidecek bu pandemi?
Nereye gitmek istiyorsa oraya gidecek. Ben sadece şunu soruyorum insanlara.
Ya cidden arkadaşlar yani evet mantıklı. Nereye gitmek istiyorsa oraya gidecek.
Televizyonlardan, gazetelerden bilmem ne fısıltı, cart curt, internet verilmiyor olsa anlayabilecek misiniz diyorum. Suratıma bakıyorlar. Tabii ki anlayamayacaksınız. Bir şey insanlara algılatılırsa vardır, algılatılmazsa yoktur. Dolayısıyla şu an bu sistem bunu istiyor. Nereye kadar gidecek derseniz abilerin yaptığım anladığım kadarıyla şu anki hesapları Haziran iki bin yirmi biri buluyor.
Modern tarihimizde bundan daha ciddi, bütün dünyayı saran bir başka hastalık yok. Rakamların doğruluğu konusunda malum e, şüpheler var. Fakat söylenenin en az on katı olduğunu biz biliyoruz. Ankara'daki hastanelerin büyük bir kısmı tamamen dolu. Ölümler de bir hayli fazla.
Bir kişi eğer korunmazsa beş gün içinde yaklaşık üç kişiye bulaştırıyor bu virüsü. Bir ay sonra kaç kişi oluyor? dört yüz altı kişi. Hani rakamları gerçekten düzgün bir korunma yöntemiyle düşürebiliriz.
Böyle bir hastalık var. Fakat çok abartıldığını, yapma bir virüs olduğunu ve arkasında başka daha önemli olaylar olduğunu düşünüyorum. Maskeni tak, sosyal mesafeni koru, ellerini yıka, bunları sürekli normal devam etmemiz gerekiyor. Asla vazgeçmemek lazım. Arkada oynanan oyun, oyunlar var. Bunlar çoğusu ekonomik oyunlar. Birisi de ülkemizle ilgili. Daha önce de yapılanları, hani aklı olan insanlar biraz bilir.
Ne alaka ya?
Önce sadece akciğerleri tutuyor, zatürre oluyor, zatürreden insanlar ölüyor zannediliyordu. Şimdi anlıyoruz ki bu bütün damarları ve bütün damarlı organları tutuyor. Yakın zamanda bir beyin cerrahı arkadaşımız Nisan ayında Covid oluyor. on beş yirmi gün tedavi şey yapıyor. bir iki ay sonra işine gücüne dönüyor <clears throat> ve bir ay sonra da bir anda bir beyin damar tıkanmasıyla felç oluyor. Son derece tehlikeli, abartılmadığı gibi bence az bile söyleniyor.
Bunun ciddiyetinin de herkes henüz tam farkında değil.
Bu korona döneminde bak göreceksiniz kaç tane ülke isim değiştirecek. Çoğu ülkeler yıkılıp başka ülkeye devrolacak. O nedenle ülkemize en çok sahip çıkmamız gereken bir dönem. Dikkat edeceğiz. Aklımızı kullanacağız.
Ne ya, doktorsun doktor ya.
Hastalığa da e, özen göstereceğiz.
<laughs> Doktorsun ya.
Aşıyı bekliyor ya herkes. Aşının ya bekliyorsun.
Ben de bekliyorum açıkçası yani.
Aşının koru-, koruyuculuğu kaç olacak? yüzde elli. Dolayısıyla aşıya da çok fazla güvenmeyin. Aşının gelmesi, gitmesi, o dozların üretilmesi, lojistiği, yedi nokta sekiz milyar insanın aşılanması, bu aşının iki doz olduğunu düşünürsen on altı milyar dozun hazırlanması, soğuk zincirle dağıtılması.
Hocam zaten çok geç.
Tedbiri alın ve ciddiye alın.
Beynimizin sadece yüzde onunu kullanıyoruz diye bir e, söz var.
Yalan.
Bu doğru mudur?
Rezerv beyin deniyor ona. Rezerv.
O ne demek?
Yani beynin var ama kullanmıyorsun.
Ya o laf çok söyleniyor da bunu kim hesaplamış, nasıl hesaplamış ben anlamış değilim.
<laughs> Ya Profesör Doktor Cumhurbaşkanı abimiz.
Belki bir nöroloji hocası daha anlamlı bir cevap verebilir ama bana çok akla yatkın gelmiyor.
Evet.
<laughs> Yok, hayır.
Bu global anlamda bu arada.
<laughs> Bu ya bu çok böyle takıntı oldu hakikaten de yok.
Evet.
Ya yüzde biz hepsini kullanabileceğimiz hepsini kullanıyoruz beynimizin.
Yok abi, yüzde onunu kullansak böyle olmayız zaten. <laughs> Burada muhtemelen yani yüzde birin üstüne çıktığını zannetmiyorum. Yeni zamanlarda beynimizin çok daha az kısmını kullanıyoruz. Bak şu an mesela çoğu insan kendi cep telefonu numarasını da bilmiyor.
Ne?
Şimdi beyni kullanıldıkça beyin gelişler, onu kabul etmek zorundayım. Biz yüzde birini, ikisini, hadi beşini
Hayır, ben eminim buna ya, beynimizin yüzde yüzünü kullandığımıza. Vallahi eminim. Dur, bu kim?
Kadarını kullanıyoruz? Yüzde onunu on beşini kullandığımız miti ne kadar doğru?
Evet. Biraz önce konuş yetmiş kiloluk bir insanda yüzde ikidir beyin. Yani bin dört yüz gramdır. Ama harcadığı enerji, şeker ve oksijen olarak da yüzde yirmidir. Şimdi böyle bir ilginçlik var. Küçük bir organ gibi ama harcadığı enerji çok fazla. Kasparov'un biliyorsunuz e, satranç maçlarından sonra bir kilo, bir buçuk kilo zayıfladığı biliniyor. Satranç maçları üç saat sürüyor. Bu yüz elli kilometre maratoncuyla aynı bir şey. Yani ha yüz elli kilometre koşmuşsun, ha da üç saat satranç oynamışsın. Demek ki bayağı bir enerji sarf eden bir organ burası. Yüzde on neden geliyor hemen onu söyleyeyim. Bunun en güzel örneği beyin tümörleri. Şimdi hastalar bize beyin tümörle geldiği zaman bakıyorsunuz ki çok büyük bir beyin tümörü var hastada.
Anlamadım. Neyse, ben bunu araştıracağım abi.
kullanıyoruz. A, bunu kullanmaya başlarsan bu onu da geçer, yirmiyi de geçer. otuzu kırka gelirsen zaten dahi olarak kabul edilirsin. Bir şekilde kullan ya da kaybet. Ne kadar kullanırsan o kadar e, içeriği genişletebiliyorsun. Doğru.
Sıcak havada sıcak çay içersek ferahlarız.
E, o kısmen doğru. Çünkü sıcak havada sıcak çay içtiğiniz zaman bu terlemeyi arttırır.
Dışarısı soğuk mu gelmeye başladı? Ha.
Terleme de vücudun kendini serinletmesi için geliştirdiği mekanizmalardan bir tanesi.
Yani şöyle bir yönü olabilir. Hani sıcak bir şeyler içersen vücut ısını biraz yükseltebilirsin. O da dış ortamla senin arandaki ısı farkını <laughs> azaltacaktır. Hani kendini daha böyle ferahlamış gibi hissedebilirsin.
Sen de hiçbir şey bilmiyorsun. Ya aslında emindim ya o bilgiden.
Sıcak havada sıcak çay içilince ikisi birleşiyorlar ve e, terliyorsun zaten. Ter, ter boşalınca böyle bir ferahlama hissi geliyor. Bizde <laughs> zaten bu bizde var, çay başka yerde. İnsanların ateşi çıkar ya mesela. İnsanın ateşi niye çıkar? Ateş çıkıyor. Virüs girdi. Mesela diyelim ki virüs otuz yedi nokta beş derecede yaşayabiliyor. Vücut hemen onu hissediyor. Ateşini otuz sekiz buçuğa çıkarıyor ki virüsü öldürsün.
Küçük yaşta basketbol oynarsak boyumuz uzar.
Ya ne alaka?
Doğru. Küçük yaşta spor yapmaya başlarsanız e, iskelet ona göre gelişme reaksiyonu veriyor.
Doğru mu hocam? Hmm.
Yani halter yapınız demiyorum ama.
Kırmızı kafa doktor değil.
Yani ben şöyle <laughs> düşünüyorum. Basketçilerin genellikle boyları uzun olduğu için yani muhtemelen basket oynadığı için boyu uzamıştır diye düşünmüşlerdir.
Hmm.
Ondan öyle yani ada ha, ben de basket oynayayım da <laughs> boyun uzasın.
Evet, öyle bir
Uzun kemiklerin şöyle bir özelliği var. Bunun bacak kemiği olduğunu düşünün.
Korkunç.
Üzerinde zıpladığın zaman bu hücreler büyüme ve uzama eğilimini sağlıyor kemiklerde. O yüzden sadece basket değil, bütün sporlar esasında hoplayıp zıplamaya dahil olan sporlar, bilardo değil mesela, boyu uzatır.
Kısa cevap hayır. Ancak düzenli spor yapmanın, basketbolda buna dahil, e, genel fiziksel gelişim açısından olumlu etkileri var. Ancak anneniz babanız kısa boyluysa ben süt içeyim, basket oynayayım, ben de bir doksan olayım, öyle bir şey yok yani.
zor. Çıplak ayak ile dolaşırsak ileride çocuğumuz olmaz.
<laughs> Öyle bir şey yok. <laughs>
Bunu duymamıştım ama e, yok, böyle bir şey yok tabii.
Yok mu?
Yok, hayır.
Sallama sallama.
Valla bunu da nasıl bulmuşlar ondan da emin değilim yani.
Değil mi hocam? <laughs> Enteresan yani bu da.
<laughs> Yani randomize klinik çalışmada biz hastalar gözümüzün önünde iki sene takip edemiyoruz.
Çıplak.
Herif çocuğun çıplak ayakla <laughs> dolaşmasından ileride kısır kalıp kalmayacağını söyleyebiliyor.
yirmi yıl sonrasında.
Eskiler bilir eskiler.
Bunun bir karşılığını görmedim hocam.
Yani çocuk olmamayla çıplak ayak ilişkisi.
<laughs> Nasıl bir bağlantı var değil mi şu anda?
<laughs> Ama ayak da önemli.
Düşünüyoruz yani.
Ayak çok önemli. Çimde çıplak ayakla yürüyorsun ya, ne hissediyorsun?
Rahatlamış işte, enerjin aslında negatif enerjiyi atarsın derler, evet.
Ağlıyor. Ama mesela diyelim mermerde veya şeyde granitte yürüdüğün zaman böyle kötü hissediyorsun değil mi?
O zaman evet.
Evet. O işte vücut içerisinde dol- dolaşan şeyi alıyor. Enerji alıyor. O enerjiyi demek ki çok alırsa çocuk yapacak şey de kalmıyor.
<laughs> Ya saçma bağlantıya bak.
Hocam ya.
Çiğ sucuk yemek midede kurt yapar.
Yani yediğin sucuğun içinde gerçekten kurt larvası varsa pişirilmediği için yapabilir.
Onlar eskidenmiş hocam. Yani çiğ sucuk içerisinde eğer baharatı varsa, olgunlaştırılmışsa aslında onda da bir numara olmaz da. Parazit yumurtası olabiliyor. Baharatla birlikte uzun süre onu kuruttuğunuz zaman onlar tabii aktivasyonunu yitiriyor. Çiğ sucuk şu anki piyasadaki sucuklardan çiğ sucuk özelliği yok onun. Onlar bir cins farklı ısıl işlem görmüş sucuk olarak geçiyor. Bunlardan bir şey olmaz. Üzülmesinler yani.
Olmaz. Tamam.
Sucuğu bulursa götürsün bence.
Mide çok şiddetli asit bir ortam. Oraya ne koysanız o asit onu darmadağın ediyor. Ha, bazı zaman dirençli kurt yumurtaları o şeyin içinden geçebiliyor ve bağırsaklara oturup bir takım hastalıklara neden olabiliyor.
Çiğ sucuk yenir mi mesela? Yenmez.
Yenmez ama yeseydik yapar mı?
Evet. Evet yapar ha. Bence kesin yapar. Çünkü zaten içinde kurt vardır yani. Yani gidip orada kurt yapmamıştır da kurtu yemişsindir.
T L C Türkiye'de mi çıkıyor? Nasıl çıkıyor?
Nasıl ya? Sucuğun içinde nasıl kurt var?
Yani olabilir anlamda söyleyeyim. Çiğ bir şey yiyorsan evet içinde pişirirsen o da pişmiş olarak
Ha. Ama pişirirsen diyorsun.
Kırmızı yenir mi?
yiyorsun.
Hı hı.
Ama mesela çiğ et yer misin sen?
<laughs> Bu da iyi yoldan çevirmişler.
Çiğ et yiyen duydun mu?
Yok.
Çok var mesela.
Ha, çiğ et evet. Yenir yani.
Çiğ. Tabii.
Peki.
Şöyle bir şey var. Sucuğu şu yüzden sordum.
Fü, füme et veya işlenmiş et demiyorum.
Hani
Çiğ et.
e, alkol içmek beyin hücrelerini öldürür mü?
Öldürür. Alkolün hakikaten toksik etkisi var. Pek çok hücre etki, üzerine etkisi var. Sadece beyin değil.
Öldürmezsen.
Öyle bir şey yok herhalde, değil mi?
Öldürmez. Yok.
Yok hocam, hiçbir şey yapmıyor.
Ya.
Çiğ et.
Alkolün
Öldürmezsen.
Öyle bir şey yok herhalde, değil mi?
Öldürmez. Yok.
Yok hocam, hiçbir şey yapmıyor.
Sallıyor.
Ben size söyleyeyim. Onu bir, bir coşturuyor, bir şey oluyor böyle, bir ruhu ortaya çıkarıyor. O yüzden Kızılderililer o şeylerde var, spirit diyor buna. Spirit ruh anlamında geliyor. Yani bir, bir şekilde insanın bir coşkusunu, bir bilmem nesini ortaya çıkıyor.
Çekilişten doktor oldu.
Beyin hücresini falan öldürdüğü konusu, ha sürekli deli gibi içiyorsun, hiç ayılmıyorsun. Yani alkolizmin de değil. Çünkü alkolikler de belli bir seviyede kalıyor. Çünkü alkolün garip bir özelliği var abi. Zehirlenmesi mesela çok fazla olmaz. Niye? Çünkü kusar. Kusma reaksiyonu meydana geliyor. Ama içti, beyni öldü. Yok abi, öyle bir şey yok. Uyduruyor, sallıyor.
<laughs> Beyin öldü.
on beş yirmi sene önce işte günde bir iki bardak şarap içmek ya da günde bir kadeh işte daha sert bir içki içmek faydalı, şöyledir, böyledir falan filan dendi ama son beş on sene içinde yapılan şeylerde artık günlük sağlıklı alkol miktarı sıfır olarak belirlendi.
iki bin on sekizde çok ciddi bir araştırma yayınlandı ve orada alkolün en düşük dozunun bile hücreler üzerinde toksik etkisi olduğu gösterildi.
Alkolün her türlüsü şu veya bu şekilde zararlı.
Hmm.
Hocam son olarak yakından televizyon izlemek gözlerimizi bozar mı?
Bozar.
Şu anda mesela çok önemli bir şey.
Televizyondan ziyade iPad, telefon gözünüzü kesinlikle bozar.
Tabii.
Hocam televizyon izleyen kalmadı ama ondan da çok emin değilim. Yani onlar eski televizyonlarda böyle şeyliydi, tüplüydü.
Tüplü. Evet.
Oradan işte şey kayardı, bilmem ne olurdu. Gözü bozar diye çıkarttılar. Anam ne gözü bozuldu, ne zaman bozuldu.
Şöyle düşün, bizim bir fabrika ayarımız var. Allah bizi bir şekilde yarattı. Bizim gözlerimiz günde altı saat bir ekrana bakmak üzere tasarlanmadı. Bu normal dışı bir şey.
Esasında yakından neye bakarsan bak bozulur.
Yayıncılar ağlıyor.
Şöyle öngörüyorlar. Gelecek birkaç on yıl içinde miyop sayısı artacakmış ve bunun birinci nedeni de ne biliyor musun? Telefonlar. Olay orada televizyona bakmak değil ama sürekli yakına odaklanmak gerçekten gözde kırılma hasarı yaratıyor.
Şunu soracağım hocam bölüm bitirmeden. Sizce halkımız, yani Türk halkı sağlık konusunda bilinçli bir halk mı? Sizin karşılaştığınız şeylerle.
Git, gittikçe bilinçleniyor.
Vallahi bilemiyorum yani bir kere çok okuyan bir toplum değiliz.
Hangisine güveneceğiz? İstediğine güven.
Gerek sosyal medya gerekse işte televizyonlarda çok fazla e, yanıltıcı bilgi dolaşıyor. Ben yarın çıkarım bir video çekerim sigaranın faydaları hakkında. iki yüz bin kişi izler, yüz bin kişi de inanır.
İnananlar olur. Evet.
Bilgili olmaya çalışıyoruz.
Ve öğrenmeye çalışıyor.
Ama evet öğrenmeye çalışıyoruz ama kaynakları doğru seçmiyoruz. Ya ben her zaman söylüyorum hani sosyal medyada mesela her gördüğünüze inanmayın. Bugün baktığın zaman koronavirüs testi bile var ya sosyal medyada. Nefesini tutarsan işte koronavirüs değilsin diye.
Ay.
Ya bunlara inanmamak lazım.
Nefesini tutabiliyorsan koronavirüs değilsin. Ben bunu denemiştim ya, hiç yalan söylemeyeceğim. Çünkü inanmıştım ilk başlarda çıktığı zaman. O zamanlar çünkü daha kimse şey değildi. Ee, bilmiyordu, hakim değildik. Ve bir tek bu vardı kaynakta. <laughs> Ben denedim. Değildim.
Takmaması gerektiği konusundaki bilincini artırmaya çalışıyoruz. iki üç tane böyle kutupsal insan var. Okumuş ve beyaz yakalı olanlar, onlar muhteşem müşteri olurlar. Yani adamın kafasına soktuğun anda adam ivmelenmiş roket gibi gidiyor ve o ne gerekiyorsa yaptıracağım ben diyor. Sonunda adamın ayağından donunu da alıyorsun. Hiçbir şeysi kalmıyor. Mutlu oluyor. Öbür grup onlar iplemiyorlar mesela. Bir de arada böyle ikilemde olanlar var. Ya aşıyı yaptırsak mı yaptırmasak mı? Bak bu kadar pandemi muhabbeti yaptık. Aşı aha hazır desen kimse yaptırmayacak. Kural bu. Yaptırmayacaklar. Sömürülmeleri, soyulmaları, zarar görmeleri fiziken de dahil olmak üzere eğer karşılığı bu olacaksa sağlık konusunda duyarlı olmasınlar. Beslenme konusunda duyarlı olurlarsa zaten sağlık konusunda çok fazla sorunları olmaz.
Samet.
Ki beslenme konusunda ya gerçi yavaş yavaş başladı hocam o da ya. Dikkat ediliyor.
Ben görmem hocam, on yıldır uğraşıyorsun.
Sinirlendi.
Adam hala deprem konusunda <laughs> sizi dinliyoruz diyor. Ne diyeyim ya?
Evet hocam, bölümümüzün sonuna geldik.
Ay, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Yani sizden bir ricam olacak şimdi. YouTuber'ların e, böyle klasikleşmiş bir bölüm kapatma konuşması var. İzleyicilerimizden şunları rica ediyoruz.
Ay, koskoca doktorlara ne yaptırdınız?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İşte like atmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın tarzı şeyler istenir.
Evet.
Bizim için bunu siz yapar mısınız? Sizden rica edebilir miyiz bunu?
Tebrik ederim Beklava.
<laughs>
Tepkikolik kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın ve aşağıya like tuşuna basmayı unutmayın.
Bravo! <laughs> Helal olsun hocam be.
Evet, bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen ikonuna basın, arkadaşlarınızla paylaşın.
Ya koskoca doktorlar ya.
Abone olmadıysanız abone olun.
Ya ne kadar hoş.
Ee, başka ne diyordum?
Yorum hocam.
Yorum yapın.
Yeter. <laughs> Yeterli.
Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.
Çok sağ olun hocam. Teşekkür ederiz hocam. Bir adeta YouTuber'sınız ya.
Evet.
E, Hürrit beş T L yollamış. Demiş ki bu dünyada mutluluk diye bir şey var mı? Alırım bir kalp demiş.